Abdullah, Alev'in hamile olduğunu öğrendiğinde, dünyası başına yıkılmış gibi hissetti. İlk tepkisi onu ziyaret etmek olmalıydı. Bu yüzden hızla evine doğru yola çıktı. Ancak bilerek ya da bilmeyerek, Alev'in kararlılığıyla karşı karşıya olduğunu henüz anlamamıştı. Kapıyı çaldığında içinde bir umut parıltısı vardı. Ancak Alev'in kapıyı açması ve yüzünde beliren kararlı ifade Abdullah'ı duraksattı. "Abdullah, benim kararımı değiştiremeyeceğini biliyorsun," dedi Alev sakin bir tonla. Abdullah şaşkınlıkla başını salladı. Ama içinde hala umut vardı. Belki de bu bebekle birlikte her şey değişebilirdi. Umuduyla Alev'i ikna etmeye çalıştı. Ancak Alev'in inadı, onun kararlılığına meydan okuyordu. Bu arada Abdullah Sönmez'den yardım istediğinde, beklediği desteği bulamadı. Sönmez'in olumsuz yaklaşımı, onu biraz üzdü. Ancak yine de vazgeçmedi, Alev'i ikna etmek için çabaladı. Hamilelik konusunda Abdullah çocukları tarafından da büyük tepki görüyordu. Onların endişesi ve şaşkınlığı, işleri daha da karmaşık hale getiriyordu. Abdullah, onların da desteğini kazanmak için çaba sarf ediyordu. Fatih ise Görkem'le yalnız konuşmak için fırsat kolluyordu. Ancak Yusuf'un onu izlemesi, planlarını altüst etti. Ancak bu durum, Görkem'in de hissettiklerini anlamasına vesile oldu ve aralarındaki bağ daha da güçlendi. Görkem ve Fatih, ertesi gün buluşarak eğlenceli bir gün geçirdiler. Birbirlerine olan duygularını daha net hissettiler ve geleceğe dair umutlarını birlikte paylaştılar. Kanalda çalışan bir güvenlik görevlisi, Kıvılcım'a gelerek bir yakını için yardım istedi. Kıvılcım ve Rüzgar hemen harekete geçtiler ve sorunu çözmek için ellerinden geleni yaptılar. Nilay, altınlarını bozdurup kaybettiğini Mustafa'ya itiraf etmek zorunda kaldı. Bu durum onu derinden üzdü ve endişelendirdi. Ancak Mustafa'nın ona olan desteği, içinde umut kıvılcımını canlı tutmasına yardımcı oldu. Çimen'in durgunluğunu fark eden Doğa, onu sıkıştırdı. Çimen, ağlayarak Gökhan meselesini ablasına anlattı. Birlikte Gökhan'ın karısına olanları anlatmaya karar verdiler. Ancak bu karar, olayları çok daha büyütecek ve inanılmaz sonuçlar doğuracaktı. Gelecek bölümde karakterlerimizin karşılaşacağı bu yeni dönemeçler, ilişkileri ve hayatları üzerinde derin etkiler bırakacaktı.